Sar ölmeyeyim.
Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle GTA San Andreas'te karşı adada bir canavar kamyonu bulmayı göstereceğim arkadaşlar. Efsane gerçek arkadaşlar. Bunu müzikli de göstereceğim arkadaşlar. Çok kaybetmeden videomuza geçelim arkadaşlar.
Kelimelerim yine kanlı bıçaklı, bu sözlerim de ayrılık acısı. Derin acıları bunlar, ağlama sen, beden araman sevgiye bul çare. Bak bana bir acıma, yaraları sen sar, senden sonra hayat beni sarsar.
Evet arkadaşlar, efsane gerçek arkadaşlar.
Darp edilen bir kalp var ortada.
Koskocaman canavar kamyonu arkadaşlar.
Benimle gel derim bir renk verin bu sevgiye.
Video burada duraklamaz inşallah. Aminim inşallah duraklamaz.
Derindi sol yanımda vardı tonla ihanet. Gerilere adım atmam, beni bilen herkesten vazgeçtim ben senden. Yaz geçmişten geleceğime, çok sövdüm ben kader diye. Bir yol seçtiğim önlerden, önleyip acıları yol göstersen.
Bekleyelim arkadaşlar. Denizde kalmıştım arkadaşlar.
Bin rol seçtin sen kendine, hangisi gerçek kararsızım ben.
Karşıya gittikten sonra arkadaşlar biraz bekleyelim. Evet arkadaşlar, şuraya gelin.
Toparlanıp gel kopardık erken toparladım ben dizlerimde pert. Zor oldu kanlayın artık, kor oldu bu kalpte aşkımız. Anladık tamam, bugün de dert kapımızda. Kahrolan bir genç nedense kızmıyor sana.
Şuralarda bir yerde arkadaşlar sanırsam.
Damlayan bir yaş ömürlük olduk aşkına. Bak çalan bu şarkı kaldı. Yaralarımı sar ölmeyeyim. Özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim. Bir güldüğünde dinlesin ve dur desin. Sevildiğini anlatıp da hak ettiğini söylesin ve budur veda sözlerim. Elvedan kadar merhaban mı var, sen gülünce tüm çiçekler açar. Ben seven bir kalp bekliyordum, bak ağlayınca biz gülenler susar. En güzel zaman çocukluğum, ben düşünce yaramı da sarıyordu soran. Hayatı zehreden o şahsa bu sözüm, değiştim canımı ister uzaktan.
Bekleyin arkadaşlar. Nihayet karşıya geldik.
Zamanla büyüdük abi, zarar da gördü kalbim.
Arkadaşlar bunun hilesi, hileli ve hilesiz de yaparsınız arkadaşlar.
Kalanla yürüdüm hep ben.
Karşıda da sizi 6 yıldız polis kovalayacaktır.
Ela gibi gölgem var bırakmayan, hep yanımda aratmayan kimseyi bil güven diyen birisi çıksa. Yaralarımı sar
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen 4 yıldız oldu.
özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim. Bir güldüğünde dinlesin ve dur desin. Sevildiğini anlatıp da hak ettiğini söylesin ve budur veda sözlerim.
3 yıldıza düştü. 4 yıldız oldu. Polis kovalıyor arkadaşlar.
Yaralarımı sar, benimle gel derim bir renk verin bu sevgiye. Derindi sol yanımda vardı tonla ihanet. Gerilere adım atmam, beni bilen herkesten vazgeçtim ben senden. Yaz geçmişten geleceğime, çok sövdüm ben kader diye. Bir yol seçtiğim önlerden, önleyip acıları yol göstersen. Bin rol seçtin sen kendine, hangisi gerçek kararsızım ben. Toparlanıp gel kopardık erken toparladım ben dizlerimde pert. Zor oldu kanlayın artık. Yaralarımı sar ölmeyeyim.
Bu şeyde kesinlikle ölmemesiniz lazım arkadaşlar.
Öldüğümde söyleyeyim, bir güldüğünde
Olsun arkadaşlar, kader böyleymiş. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bunun gerçek videosunu da göstereceğim arkadaşlar. Size burada karşıda göstermeye çalışayım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Anlayışınız için özür dilerim. Yorumlarınızı da özür dilerim bekliyorum arkadaşlar. Bu videoyu ancak yarın arkadaşlar. Yarın ben kliniğe gideceğim arkadaşlar. Yarın tabii gidebilirsem. Bu pandemi olayından arkadaşlar. Eğer gidebilirsek arkadaşlar kendime üst baş kıyafet alacağım arkadaşlar. Geri kayıt motorundan izin alıp arkadaşlar. Oradan öyle gideceğiz arkadaşlar. Pardon arkadaşlar. Size gizli motor yerini göstereceğim arkadaşlar. Bilenler bilen bilmeyenler vardır belki. Karışık müzik arkadaşlar. Karışık İngilizce müzik. Mehter maçları bu arkadaşlar. Herkesin aradığı Türk arkadaşlar, Google'da şöyle Zuzu müzikte herhangi bir şarkı şeyine yazarak da bakabilirsiniz. Şarkının ismi şu arkadaşlar. Herkesin aradığı Türk marşı ya da Türk marşı, Türk marşı diye, herkesin aradığı Türk marşı diye aratabilirsiniz arkadaşlar. Şans eseri arkadaşlar. Delicious hesabı. Sanırım gizli motor lokasyonu şuradaydı arkadaşlar. Tam söz vermiyorum.
Tren ve arkadaşlar bu arada.
The secret side of me,
Havaalanına geldik arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
I keep it caged, but I can't control it. So stay away from me. The beast is ugly. I feel the rage and I just can't hold it. It's scratching on the walls, in the closet, in the halls.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, buradayız.
Can't control it. Hiding under the bed, in my body, in my head. Why won't somebody come and save me?
Havaalanındayız gördüğünüz gibi.
I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi havaalanındayız. Böyle taktik yapabilirsiniz arkadaşlar. Karışık bir video aldı arkadaşlar. Havaalanına gitme videosu olsun bu arkadaşlar.
My secret side I keep hid under lock and key. I keep it caged, but I can't control it. 'Cause if I let 'em out, tear me up, break me down. Why won't somebody come and save me from this beginning? I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster.
Şimdi arkadaşlar patlayacak çünkü o yüzden indim, yoksa inmezdim.
Beneath the skin, I must confess that I feel like a monster. I feel like a monster. I feel like a monster. It's hiding in the dark. Its teeth are razor sharp. There's no escape for me. It wants my soul, it wants my heart. No one can hear me scream. Maybe it's just a dream. Maybe It's inside of me. This monster, I feel it deep within. It's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become. The darkness just begun. I must confess that I feel like a monster. I feel it deep within. It's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I'm gonna lose control. It's something radical. I must confess that I feel like a monster. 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 I feel like a monster.
So we have a containment breach. We lost them. They're out in the open.
Patladık arkadaşlar. Buradan şimdi buraya şuraya gideceğiz arkadaşlar, şöyle. Videoyu oralarda bitireceğim. Bizim ocağa gideceğiz arkadaşlar. Orada hocam var. Şakacıktan arkadaşlar. Yani cidden değil. Evet arkadaşlar, uçak bulması ve normalde gezme olacak arkadaşlar. Müzikli olacak arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bizi silah lokasyonunu göstermek istiyorum. Göstermek istiyorum arkadaşlar. Benim gittiğim yerlere gidin arkadaşlar, gelirsiniz. Silah lokasyonunu silahcı bulacaksınız arkadaşlar. Silahımızın ismi de AK-47 arkadaşlar. Böyle gelin arkadaşlar. Bu burgercinin buraya gelin. Böyle. Böyle bir burgerci var arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi şöyle bir burgerci arkadaşlar. Burgerci Shop'a geldiğiniz zaman şöyle Burgerci Shop'tan ilerleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle Burgerci Shop'tan 1-2 yürüme adımdan sonra arkadaşlar buraya gelin arkadaşlar şöyle. Zaten videoda da göreceksiniz nasıl gittiğimi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar AK-47 lokasyonumuz burada. Alalım hemen. Gerçek mi değil mi test edelim arkadaşlar. Tam gerçekmiş arkadaşlar. Arabamıza binelim. İlginç bir yere götüreceğim sizi arkadaşlar, haberiniz olsun. Eğer arkadaşlar GTA San Andreas'ta şöyle bir bug değil de arkadaşlar PUBG gibi PUBG oyunu PUBG'deki PUBG ay söylemedim de arkadaşlar. GTA San Andreas'ta PUBG mod kurmadım da imkansız bu arada. Eğer yapabilenler varsa GTA San Andreas'ta PUBG mod bunu yazsın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu videoyu çekiyorum. Uykusuz kaldım, esniyorum